Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Önemli gelişmeler var. UST Classic kısmında çıkan önemli söylentiler var. Bunların detaylarını birlikte incelerken Satoshi Nakamoto'nun yine Bitcoin üzerine yıllar sonra önemli bir tweet'i geldi. Bununla birlikte Bitcoin'deki beklentiler ne hale geldi? Bunların detaylı bir incelemesini sizlerle birlikte yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz, destekleriniz bizler için önemli. İlk olarak bakış yaptığımızda Luna Classic fiyatlarında bir geri çekilme söyleyebiliriz. Fazlasıyla gündemde manipüle haberler, doğruluğu asılsız olan haberler dönüyor ve bununla birlikte de yatırımcıların da tabii ki panik havası gündemde. Fiyatların 4078 bin bandına kadar gerilediğini görebiliyoruz. 8 milyon USD Classic hala bir soru işaretiyken doların soru işareti de giderek büyümüş bir hal almış durumda. Baktığımız zaman arkadaşlar topluluk onayından sonra neden 8 milyon adet USD Classic yanmadı? İddiaya göre 200 milyon USD Classic Risk Harbor, DevPay ve Round Benhar tarafından da çalındığı iddiaları gündemde arkadaşlar. Bu çalınma iddiaları ile birlikte de tabii ki gerçekleşip gerçekleşmeyeceği, burada anahtarları kaybettik gibi toplulukla dalga geçtiği aslında da kendi USD Classic'lerin hesap olduğu bir cüzdana ait olduğu burada iddialar edilmiş. Şimdi ne olacağı baktığımızda bu fonlar kara listeye alınıp ve dolaşımdan çıkarılacak. Fakat bir gün bu fonlar topluluk tarafından tekrar aktifleşebilme ihtimali, yani tekrardan dolaşıma katılma ihtimali bulunuyor ve bunun yanı sıra da zincir durumunu değiştirip fonları hemen yakmak, fakat bu yatırımcıları borsaların gözünün önünde algılayabilir, güvensizlik yaratabilir denilerek bunu yapmıyorlar ve yasal yollardan hak arayıp dava açma işlemleri de bulunduğunu söyleyebiliriz. Bu adımlar bizler için ciddi önemli olurken arkadaşlar 8 milyon USD Classic soru işareti tabii ki bu iddialarında hala netlik kazanmaması bizleri bir nebze olsun güven sorununa yol açtığını söyleyebiliriz. Çünkü geçen davaların bile işleve dökülmemesinin ardından ilerleyen zamanlarda bizlerin karşısına neler çıkacak, bunlar da tabii ki soru işaretlerinden birkaçı. Bunun yanı sıra arkadaşlar Samurai'nin önerisi olarak 11.828 oylaması bizlere sunulmuş ve bu başlık altında yol haritasına sahip, sağlam bir yol haritasına sahip ve evet oyu verin diyerekten Six Samurai Senior Engineering Team Q4 L1 L2 USD Classic Repeg başlığı altında bir teklif atılmış durumda arkadaşlar. Tabii ki bu teklifler bizler için önemli, detaylarını incelemek lazım ancak son zamanlarda çok fazla gereksiz tekliflerin gündeme geldiğinde ekstra olarak belirtelim.
Genel olarak kritik olaylardan bir tanesine bakalım hızlı bir şekilde. Satoshi Nakamoto'nun bizler için önemli bir iddiası tweet'i geldi arkadaşlar ve burada Bitcoin için önemli bir tweet atıldı. Bitcoin herkes için yaratıldı. Bir sonraki yarılanma işlem ücretlerinin madencilik sübvansiyonunun yerini almaya başlamasını beklediği önemli bir olaydır. Gerçeği bilmenizi istemeyen birçok kişi var. Bu hesabı susturmak istemiyorlar. Seni susturmak istiyorlar. 2024 ejderhanın yılıdır diyerekten 2024 için önemli bir tweet atılmış ve altına da zaten binlerce yorum atılmış durumda. Bu Satoshi Nakamoto'nun tweetinin ardından arkadaşlar tabii ki yatırımcılar Bitcoin kısmında özellikle gündeme gelmeye başladı. Baktığımız zaman arkadaşlar Satoshi Nakamoto'nun gönderi sayısına Mayıs 2018'de tarihine katıldığını ve en son yani geçtiğimiz günlerde attığı tweetin yanında en son tweet'i de 31 Ekim tarihinde paylaşması, yıllar sonra tekrardan Bitcoin'e yönelik tweet atması da yatırımcıları fazlasıyla heyecanlandırdı. Ve bunun yanı sıra da tabii ki dün gün içerisinde Fed üyesi Mester'ın faize yönelik açıklamaları geldi. Mevcut ekonomik durumun devam etmesi durumunda sonraki toplantıda faiz arttırımından yana olacağım. 2025 yılının sonunda enflasyonun %2'ye ulaşmasını bekliyoruz açıklamaları var. Yakın bir gelecekte faiz indirimi olacağını öngörmüyorum. Fed muhtemelen faiz oranı hedefinin açısından zirvede veya zirveye yakın uzun vadeli getirilerde artış para politikaları görünümünü etkileyeceğini de belirtmiş. Tabii ki bu haberler gündeme gelmesiyle birlikte de Bitcoin'deki fiyat bandının 27.300 bandında devam etmesi bizler için kaçınılmaz oluyor. Bizleri neler bekleyecek bu süreç içerisinde, neler yaşayacağız? ABD, Fed ve SEC tarafından gelecek pozitif veya negatif verilerin bizleri nasıl etkileyeceğini hep birlikte yorumlayarak arkadaşlar yatırım planlamamızı yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Yine ek olarak önemli gelişme ve haber oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.